Sesi iki katına çıkartmışlar, kutuyu yarı boya indirmişler. Huawei FreeClip 2 ile birlikte gerçekten ilk modelden ikinci modele çok dişe dokunur yenilik yapmışlar. Açık söyleyeyim, bu kadar büyük yenilik yapacaklarını beklemiyordum. Yani ürünün devamının gelip gelmeyeceği bile pek çok kullanıcı için tartışmalıydı. FreeClip diye bir kulaklık yapmışsın. Zaten niş bir pazara hitap ediyorsun. Bunun ikincisi ne gerek var şeklinde düşünen çok insan vardı. Fakat Huawei hala bir inovasyon şirketi olduğunu bana bu kulaklık ile kanıtladı. Sesi iki katına çıkartmışlar derken şaka yapmıyorum. Kutunun boyutunda yarıya indirmişler derken abartıyorum. İki tane kutuyu yan yana gördüğünüz zaman anlayacaksınız ama aradaki boyut farkı kullanıcının günlük hayatında gerçekten önemli bir deneyim farkı oluşturuyor. Technopat'tan herkese merhaba, ben Ali Güngör ve bugün sizlerle birlikte Huawei FreeClip 2'yi inceliyoruz. Technopat'a abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu ürünlerle ilgili en önemli özellikleri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Özellikle FreeClip 2'yi ofise geldiği 27 Kasım gününden beri aralıksız kullanıyorum. Gündelik olarak zaten FreeClip 1'i kullanıyordum. Bunu FreeClip 2 ile değiştirdim ve o günden bugüne 15 Aralık'a kadar kulaklığı her gün kullandım. FreeClip ve FreeClip tarzındaki serbest bir kulaklık benim iş akışımda çok önemli. Bunun sebebini size basitçe açıklayayım arkadaşlar. Bu kulaklık benim kulağımın kanalını kapatmıyor. Saatler boyunca taktığım zaman kulağım hava alabildiği zaman daha rahat hissediyorum. Bunu sabah taktım, yoldayım, dışarıdayım, toplantıdayım. Yani ideal bir Bluetooth kulaklık ile cep telefonu görüşmesi yapmanın en hafif yolu. Bluetooth kulaklık setlerinin genellikle ağırlıkları kendisini saatler sonra hissettirirken bu kulaklıklar 5.1 gram önceki modelden bile hafif. Bu da benim için kullanıcı deneyimi açısından gerçekten çok önemli arkadaşlar. Baştan beri bayıldığım, yani ilk kutu açılışı deneyiminde en hoşuma giden şey de bu kutuda yaptıkları yenilik oldu. Bu yenilik bence halen daha insan düşüncesinin, yani tasarımının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Kulaklıkları ayrı ayrı koymak yerine sırt sırta gelecek şekilde koymuşlar. Buradaki C bandının birbirinin üzerine geçmesiyle birlikte kulaklığın şarj ömrünü uzatırken kapladığı yeri, çantada kapladığı yeri azaltmayı başarmışlar. Kesinlikle bayıldım. Ama dediğim gibi benim için esas fark ses seviyesinin iki katına çıkması oldu. Otobüste, trende, metroda, kalabalık bir yerde ben genellikle ses yalıtımı istediğimde halen kulak içi kulaklıkları takıyorum. Yani ANC Active Noise Cancelling FreeBuds 7i ile gündelik kullanımda ya da FreeBuds Pro'da çok önemli bir yer tutuyor. Fakat ANC'ye ihtiyaç duyduğum ortamlar olduğu kadar ANC istemediğim ortamlar da oluyor.
Ya da kulaklığın kulağımda sesi engellememesini istediğim durumlarda oluyor. Bu kulaklıkların en büyük eksisi ve kapalı kulaklıklara göre en büyük farkı Active Noise Cancelling, yani gürültü engelleme özelliklerinin olmaması. Bu açık kulaklıklarla ilgili öncelikli olarak ben anlayacağınız üzere moda yaklaşımını falan değil, iş yaklaşımını ön plana çıkardım. Çünkü benim için iş yapmak, çalışmak ve gündelik hayatta bunu kesintisiz bir şekilde yapabilmek gerçekten çok önemli. Herkes kendisi için önemli olan noktaları ön plana çıkartacaktır. Öte yandan genel olarak bir erkek kulağında görünümü de gayet güzel. Sokakta, çevrede taktığım zaman çevredeki bakışlardan vesaireden anlayabiliyorum bunu, takip ediyorum. Metroda, dışarıda, sokakta taktığım zaman da önceki FreeClip ile dışarıya daha fazla ses çıkıyordu. Bunda dışarıya saçılan sesi kendi üzerinde şuradaki ortadaki kulağın içerisine oturan kürenin şu dış kısmındaki bir sistem ile azaltmışlar. Yani benim anladığım kadarıyla çevreye karşı biraz kulaktan yansıyan sesi azaltacak bir teknoloji de yapmayı başarmışlar. %50 ses seviyesine kadar ofiste siz çalışırken yanınızdaki iş arkadaşınız hiçbir şey kulaklıklardan duymuyor. Normal bir video izlediğinizi videodaki insanın konuştuğunu varsayıyorum. Telefonun sesini 70, 80, 90 ya da işte laptopa takılıysa laptopun sesini 100'e çıkarttığınız zaman sizin için artık çok gürültülü ve yüksek bir ses ortaya çıkıyor. Ancak o zaman çevredeki insanlar tek tek kelime kelime videodaki sesleri tane tane konuşan biri varsa anlamaya ve sesi duymaya başlıyorlar. Dışarıya ses veriyor mu? Özetle evet, dışarıya ses veriyor arkadaşlar. Ama korkulacak seviyede değil, yarı ses ve aşağı seviyede gayet rahat kendi başınıza bunu sessiz bir ofis ortamında bile kullanabilirsiniz. Tabi bangır bangır heavy metal verdiğiniz zaman işler değişecektir. Biraz tahmin edeceğiniz üzere metal müzik seviyorum ve gündelik hayatımda da dinliyorum. Headbang ile kafayı salladığınız zaman da kulaktan düşmediğini keyif ile söyleyebiliyorum. Bunu da şu bandın içerisindeki, C bandın içerisindeki bir titanyum hafızalı özellikle çubuk ile yapmışlar. Bu kendi hafızası var. Metal ne kadar bükülürse bükülsün eski şeklini tekrar alıyor. Esnekliği, üzerindeki kaplaması ve bu kaplamanın nasıl diyeyim dokusu mükemmel olmuş. Yani Ar-Ge ve inovasyon buradaki C bantta da yerine getirilmiş. Gündelik hayatta FreeBuds 7i ile birlikte benim her gün sırt çantamda geziyor olacak. FreeBuds 7i'ye de FreeBuds Pro'dan geçtim. Pro'nun yenisine geçmedim. Pro'yu çok uzun yıllar kullandım. Bataryası ölmedi bile arkadaşlar. Huawei'nin kulaklıklarını o yüzden gerçekten çok seviyorum. Bunların arıza oranları çok düşük. Bataryaları ölmüyor. Bir kulaklık aldığın zaman çöpe gitmiyor. Diyeceksiniz Apple özellikle AirPods Pro'ya göre nasıl peki? Bunlar arkadaşlar AirPods Pro'ların ya da FreeBuds Pro'ların ya da FreeBuds 7i'lerin rakibi değil. Bunlar bambaşka bir ihtiyaca hitap ediyor. Çünkü bunlar ANC Active Noise Cancelling'e dediğim gibi sahip değil. O tarz bir kulaklık değil. Ama bunları alışıp seven kullanıcı çok sever ve benim yaptığım gibi birinci modelden ikinci modele geçmek için bile çok güzel sebepler bulur kendisi. Ama biri alanların Kulaklıkları da değiştirmeye ihtiyacı var mı? İhtiyacı yok. Ama heyecan duyup seviyorlarsa değiştirmek isteyebilirler. Aradaki şimdi farkları söylemek istiyorum. 5.1 grama düşüyor. Özellikle en hafif kendi alanındaki kulaklık oluyor. Pil ömrü 9 saat. Toplamda kutusuyla birlikte 38 saate kadar gidiyor. 10 dakikada 3 saat oynatacak kadar şarj edebiliyor. Dokunmatik kontroller ve baş hareketleriyle sallama onaylamayı da destekliyor. Ben bu kontrollerini tabii FreeClip'lerin o kadar sevmiyorum diğerleri kadar. Kulaklığı şöyle koyup fasulyesini arkadan şöyle tık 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 yapmak gerekiyor. Kulağıma bu kadar çok vurmak benim herhangi bir kulak içi kulaklıkta da hoşuma gitmiyor. Bunda da hoşuma gitmiyor. Hani sap ile olan kontroller ya da kibar dokunuşları daha çok tercih ediyorum. Otomatik olarak sağ sol değiştirdiğiniz zaman algılayıp değişmesi çok güzel. İşletim sisteminde bu telefonları bu yüzden getirdim. iPhone, Android ya da Harmony OS'te, yani Huawei'nin telefonunda da, Samsung'un telefonunda da, Apple'ın telefonunda da bu kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. Kullanıcı deneyimi olarak ilk denemede Umut'un galiba iPhone'unda bunu denemiştik. Yazılım güncellemesi yapılmamış, incelemeye geldi ilk haliyle eşlememişti. Bazı Huawei kulaklıklarda ilk çıkışta biz incelerken erken elimize geçiyor. Yazılım piyasaya çıkış yazılımı sonra yükleniyor. Güncellemesi oldu. Şimdi şu an her şeyde sorunsuz çalışıyor olması lazım. Ben dediğim gibi bunu Samsung Galaxy S25 Ultra ile uzun süre kullandım. Bunun dışında Huawei cihazlarda zaten bağlanacağını biliyorsunuz. Hiç düşünmeye bile ihtiyacınız yok ama iOS'larda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Zaten Huawei bu cihazı bayağı bir iPhone kullanıcılarına sevdirip satabiliyor. iPhone'un, Apple'ın buna rakip bir ürünü yok. Kaldı ki çoğu diğer markanın da buna rakip bir ürünü yok. Özellikle FreeClip rakipsiz bir kategoride ilerliyor diyebiliriz. Çok az rakibi var. Teknik olarak aynı kulvarda değil. Şekil olarak benzer bir kulaklık bulabilirsiniz. Ama teknik özellikleri pil ömrü, ses yüksekliği, ses kalitesi ve diğer açılardan şu an kendi alanının en iyisi. Ben bunu rahatlıkla kalabalık yerlerde bile müziği duyabileceğim şekilde, videoyu duyabileceğim şekilde kullanabiliyorum. FreeClip 1'de bazen sesi duyamadığım kadar gürültülü ortamlar olmuştu. FreeClip 2'de bu olmadı. FreeClip 1'i kullanırken çok etkilenmiş, çok mutlu olmuş, çok heyecanlanmıştım. Ama 2'yi kullandıktan sonra aradaki farkları çok daha iyi anladım. Yani open ear, açık kulaklık çok güzel bir konsept arkadaşlar. Bazı kulak kanalını kapatmaması gereken kullanıcıların kemik iletimi alternatifleri de çok güzel bir şekilde olsa da açık kulaklıkla da bu işi halledebileceklerini size söylemek istiyorum. Özellikle dünyadaki açık kulaklıklar içerisinde bence en iyi modellerden bir tanesi. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Bir editörün seçimi kulaklık var burada.
Tabii size anlattığım senaryoda özellikle neden bahsetmedim? Ses kalitesinden, müzik kalitesinden bahsetmedim. Ses kalitesi özellikle müziklerde oldukça tatmin edici, doyurucu. Aynı zamanda burada Huawei'nin uygulamasında, buradaki Android'de kullandığım AI Life'da ses karakterini ayarlarken de bu karakterler arası çok ciddi fark hissettim. Equalizer ayarları arasında çok çok ciddi fark oluyor arkadaşlar. Ses kalitesinden bu kadar memnun kalmamın tabii gerçek fiziksel sebebi bunun içerisinde 10.8 mm'lik sürücüler olması. Bu ayrık yapı çok büyük bir sürücüyü de içerisine sığdırmalarını sağlamış arkadaşlar. Bir açık kulaklıkta bu kadar güçlü bir bas, bu kadar kaliteli bir ses beklemiyorsunuz ama sesin yönlendirmesi çok güzel olmuş. Sesin yönlendirmesi dışında o dışındaki çevre sesi, dış sesi, dışarıya attığı sesi engelleyen teknoloji de gerçekten etkili çalışıyor. Bu teknolojinin adı da ters ses alanı, yani ses sızıntısı önleme teknolojisi. Dediğim gibi %50 seviyeye kadar mükemmel çalışıyor. Sonrasında da tane tane dışarıya ses çıkıyor. Buradaki özellikle NPU işlemcinin de önceki nesillere göre daha iyi çalışması bunu etkilemiş. Yani bir ters ses engelleme, ters ANC, dışarıya gürültü vermeme açık kulaklığın kullanım amacıyla olumlu olmuş arkadaşlar. Bu aynı zamanda rüzgar gürültüsü engelleme ve çağrılarda konuşurken gürültü ses engellemeye de yarıyor. Konuşurken tabii ki telefonun normal konuşmasıyla bu tür kulaklıkları ANC ile geçtiğinizde dışarıda gürültü ve rüzgar varsa bu konuşurken ki ses, mikrofon sesi engelleme, mikrofondaki gürültü engelleme teknolojisi sesi biraz daha basık robotik hale getiriyor. Ama diğer kulaklıklarla karşılaştırınca bunda biraz daha basık ama boğuk olmayan, çok tizleşmeyen bir ses filtresi uyguladığını duydum. Yani bununla telefon konuşmalarını gayet rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Karşı tarafta konuşmaktan memnun olacaktır. Profesyonel iş hayatınızda konuşma kalitesi önemli arkadaşlar. Çoğu şey telefon konuşmasında oluyor. O yüzden kulak içerisinde devamlı taşıyabileceğiniz, sabahtan akşama sizi yormayan, boğmayan, kulaklarınızı terletmeyen, rahatsız etmeyen, hatta bir ihtimal bazılarının kulağında uykuya bile yatabileceği kadar kaliteli, hafif ama güçlü sesli bir kulaklık olmuş. Teknolojik gelişmeyi başarmış Huawei. Aksesuar işinde gerçekten iyi gidiyorlar. Bundan sonra ne yapacaklar? Bunun üzerine bir şey koyabilecekler mi? Heyecanla ve merakla bekliyorum. Sizlerle yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.